Bekle hadi bir daha. Bir daha deneyek. Şu an kayıttayım zaten.
I'm sugar and spice.
Time for trouble.
Oğlum çok iyi ya. Kanka Ramazan'ı da çağır. Kanka çok iyi ya. Oo. Kanka sen Mortis seç. Ben Bibi seçeyim. Sen Mortis seç. Bekle. Bu maçı bilerek öldün değil mi zaten? Evet.
Give me some sugar.
Şimdi sen Mortis seç kanka. Ben de Bibi seçiyorum. Bekle lan, güzel bir kostüm seçecek şuna.
Batter up!
Ben bunu seviyorum ya.
Tough as nails, hard as a rock.
Ben en çok bu kostümü seviyorum.
Bana bu çıktı.
Oğlum o çok kötü bir kostüm ya. Ben yine şaka kutusu açtım. Şaka kutusundan dokuz yazdı. Bana kostüm verdi. Rico'nun kostümünü verdi.
Brawl Stars'a gir.
Tough as nails, hard as a rock.
Çok iyi bir şey buldum.
Sınırsız ulti, sınırsız ulti Ramazan. Oğlum Ramazan kardeşim mi dedim lan?
Bubble!
Neden? Oğlum çok iyi ya.
Brilliant, B B! B B, bye-bye!
Ya ben ben Mortis ya da ben şey seçeceğim ya, Bibi, Bibi dursun benim. Ben ya da Mortis seçeyim ben.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben Mortis seçeyim, ben Mortis seçeyim.
Rengi içeri git. Ne?
I could do this if I wanted to.
Kanka istediğin karakter alma, sal sal. Şey al. Ramazan Ramazan Griff al. Griff Griff. Griff al. Griff'te sınırsız ulti yaparsın hep. Ee,
You break it!
tamam adamsın.
Ben
You bought it.
Kanka sen de Colt seç falan.
karakter
Colt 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 Colt. Kat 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 kat.
My foot, your face, it's all.
seçeyim.
Everything's for sale.
Tamam hadi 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 boş ver boş ver. Hadi hadi hadi. <laughs> Oğlum çok güzel ya.
Nasıl ki? Bilmiyorum seninki. Çekiyor.
Bir de savaş topunda savaş topu oynuyormuşuz.
Biraz
Düşünsene delirirdim bu arada. Bir de binlikle oynuyoruz. Ben Mortis'te binlik tane yaptım ama hep düştü ya. O da
Adam bir yardım da.
Ramazan. Oğlum çok güzel lan.
Hmm.
Ya
<laughs>
Free, my pretties!
Oğlum bu ne? Ben kötü verdim.
How dare you?
Eee. Kaçtım. Bak internet gitti. Ha gitmemiş pardon.
Fly free, my pretties!
Tamam. Tamam aldık aldık. Oğlum çok iyi. Oha. Dört. Oğlum kaç sayı? dört milyon. Yok dört milyon değil, abartmayayım. dört. Oğlum okuyor. Bekle. Oğlum benim gözüm de görmüyor ki. dört yüz kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi vermiş. Yuh.
Have much fear, Mortis is here!
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Niye bir anladınız? Ben biraz önce baktım da sonra.
Oğlum üşüdüm ya. Hava çok soğuk.
I am a creature of the night.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Ramazan baba. Çocuk direkt hastası ya. Oo. Lan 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 lan.
Ben.
Mortis, bringer of doom!
Ben en iyi karakteri biliyorum.
Ömer! Lan Ömer!
He?
Çalmış.
Mortis, bringer of doom!
Smack attack!
Piper alacağım. Yok. Piper. Ver bakayım ben.
Hayır Piper alma, Piper alma. Pa- Pa- Bak ben sana öneriyorum o karakteri. Sen kanka. Shelly al, Shelly, Shelly. Ya da tamam o dursun.
Smack attack!
Shelly alma boşver. Shelly alma, Shelly alma.
Let's go!
Neyse de boşver.
Ya!
<laughs> Mortis'in hiper şarjı olursa bu arada güzel olur.
Oğlum ben...
Neyse ben buraları geçiyorum. Maça başladık.
Trouble, trouble! Baby, bye bye.
Ramazan. <laughs>
Abi çok...
Somebody order a knuckle sandwich?
Ben Melih seçiyorum.
Candy! Not.
Another day, another dollar.
Yok. Anne. O şarjı.
Free candy!
Benle Mendy'nin iperi var kanka. Ramazan. Hayır. Lan oğlum ben öleceğim.
Uh, sugar blast! Uh, sugar blast!
Ya bu sefer ultim değmedi. Yanlış yere attım. Hmm. Oha on sekiz bin hasar verdim. Ramazan Prime'ını açtı. Kaç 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 kaç. Ramazan Prime. <laughs> Oğlum Ramazan kaç yaşında? Yusuf, Ramazan kaç yaşında?
Ona girecek.
Candy!
Ona girecek.
Lifesaver!
Oğlum çocuk benden büyük. Ben ne dedim? Hı, hı. Bu çok iyi. Hile de değil oğlum. Bu hile ise Supercell'de bana bana da var ya, Supercell'e beş lira gel.
Too sweet for this world! One taste is all it takes.
Ben hangi karakter? Tamam ben buldum.
Mortisal. Sen Mortisal.
So awesome.
Ne alacaksın lan? Ben mendil.
Ramazan. Ramazan.
Alo. Bak şimdi iyi ki. Senin hocam bakmam ya. Ya yanlış yere gidiyor. Ramazan. Kanka Ramazan
Sadece ben de hasar verdim.
Ramazan hangi karakter seçti? Mortis mi? Kanka Mortis'i en iyi ben oynuyorum ya. Ama dünyada değil tabii ki. Dünyada değil. Dünyada hayatta. Ben eskiden Mortis oynarken şarkı açıyordum.
Niye gitmedim ben?
Tamam mı? Ben eskiden de funk açıyordum Mortis oynarken. Kendimi dünyanın en iyi Mortis sanıyordum. Mortis oyuncusu sanıyordum. O zaman beş yaşındaydım herhalde. Ramazan kaç? Ramazan, Cumazan. Oha! En çok hasar veren Ramazan. Oha oğlum bu ne? Ramazan baba Ramazan. Ben Mortis seçeyim. Ben Mortis seçeyim yoksa böyle olmayacak.
Ben dört yüz iki bin iki bin yüz yirmi dokuz hasar vermişim.
Nap time.
Tamam hadi boş ver boş ver.
Ben kod.
Kanka boş ver istediği karakteri seç.
All right, you'll get a kick out of this.
Sorun Hangi karakteri seçeyim dedi?
Tamam.
Brawn and beauty.
Let's go!
Yok yok yok, onu seçmeyeyim ben.
Brawn and beauty.
Oğlum Hayra Prime'ını açmış ha.
Yes!
Hayra? Kim?
Çocuk daha Hayra'yı bilmiyor.
He he ben biliyorum biliyorum.
H Y R var ya. H Y R. Hayra işte.
Kaç olmuş?
bin yedi yüz bin, yok oğlum yüz yirmi yedi bin iki yüz doksan altı mı öyle bir şey olmuş herhalde.
Ha tamam. Tamam.
yüz yirmi yedi bin olmuş oğlum. Ay yüz yetmiş bin.
Ne? Oğlum kaç kaç. Duvara, duvara ulti at. Duvara ulti atıp yap. Daha çok hasar veriyor. Oha oğlum Rico'nun bir tane şarjı olsa zaten sende. Ha bak öyle at, öyle daha çok hasar veriyor. Şimdi Prime. Evet evet baba yapıyorum diyor. En sevdiğim araba markası, ay araba markası, araba, arama markası ne ya? Araba markası ne?
Creatures of the night!
Ya. Hayır. Bana gelme, bana gelme, ben burada yokum. Takım arkadaşlarım var. Cici çik. Çik ne ya? Yok çilek tövbe. Oğlum şunları vurun. Ben hiç mermim yok. Ay ultim yok. Hı? <laughs> Dislike atma oğlum bana. Karaciğer mi açıyorum yok açıyorum. Tamam.
yüz seksen beş. Ben iki yüz
O
So
falan aldım.
savaşçı diye biri geldi kulübe.
awesome.
Bir koyu seçeyim. Tamam, ben bir kere alayım.
You can't make me!
Hadi ben.
Hayra var ya harbi prime gitmiş.
Hani bak. yüz yetmiş iki bin dokuz yüz on kupa olmuş. Bende nerede o?
Yeah!
Liderlik tablosunda.
Ha.
I do not come in peace.
Tövbe yarabbim. Aga be ben eskiden liderlik tablosuna çıkıyordum ya.
Kicking it old school. Karaoke style.
Kupada. Iga be.
Hadi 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 başlayalım.
Gotta do everything myself.
Too pretty for pain.
Koyla.
Samurai Slash!
Tamam, diğerinde sıra öyle. Hadi! Hadi! Çömel.
<laughs> Çok komiksin var ya. Ölüyorum. Ben prime maçtım aga. Neyse ben hemen buraları geçiyorum. Mazı, maçı kazanınca görüşürüz.
Aa dur.
Maç bitti. Maç bitti. Geldim.
He, kokoreç.
Videomuz bu kadardı.